Maydanozun oldukça faydaları var. Maydanoz suyunun da faydalarını öğrendiğinizde mutlaka tüketmek isteyeceksiniz. Maydanozun vücudumuza 16 faydası var. Peki bunlar neler? Bu videomuzda bunların cevaplarını bulacaksınız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Maydanoz, içerisinde bulundurduğu besin ve mineraller sayesinde insan sağlığına oldukça faydalı bir bitkidir. Hem çok lezzetli olması hem de çok faydalı olması nedeniyle eklendiği yemek ve salataya hem lezzet hem de sağlık katmaktadır. Özellikle böbreklere verdiği rahatlatıcı ve arındırıcı etkisiyle oldukça faydalı bir bitki olan maydanoz, direkt bitki olarak tüketilebilirken suyu hazırlanarak da tüketilebilir. Bu videomuzda maydanoz suyunun sağlığa faydaları neler, bunun cevabını aktaracağız. Peki maydanoz suyu nasıl hazırlanır? Maydanozun en sağlıklı tüketimi pişmemiş ve tüm malzemelerin tüketildiği, suyunun hazırlandığı şeklidir. Maydanoz suyu hazırlığı içinse bir bardak su ve bir demet maydanoz bulundurun. Maydanoz suyu hazırlarken öncelikle maydanoz saplarıyla birlikte temizlenerek blender yardımıyla çekin. Ortalama 1 dakika boyunca blenderda çektikten sonra tüm parçaların ezilmesini sağlayın. 1 dakika sonunda blender'a bir bardak kadar ılık su katın. Karışımı tekrar blenderdan geçirin. Blender içindeki su tamamen yemyeşil ve köpüklü olduğunda kapatarak bardağa dökün. Hazırlanan içerik anında içilmeli. Eğer içecek keskin bir tada sahipse ya da içecek kişiye ağır gelmişse limon suyu eklenerek lezzet katılabilir. İşte maydanoz suyunun 16 muhteşem faydası. 1. Maydanoz suyu bağışıklık sistemini güçlendiren antioksidan yapıya sahiptir. Özellikle kış aylarında sağlıklı kalınmasını, grip ve nezle gibi rahatsızlıklardan korunmayı sağlar. 2. Cilt kanseri, prostat kanseri, böbrek rahatsızlıkları ve meme kanserine karşı önlem alınmasında etkilidir. 3. Kalp hastalıklarına karşı önleyici etkiye sahiptir. 4. Kalp krizi riskini azaltarak sağlıklı bir yaşama katkı sağlar. 5. İdrar söktürücü etkisiyle böbreklerin ve idrar yollarının temizlenmesini sağlar. 6. İdrar yolu enfeksiyonlarının oluşmasının önüne geçer. 7. Kadınlarda adet dönemi ağrılarının azaltılmasında önemli bir etkiye sahiptir.
8. Aç karna tükettiğinizde mide asidini dengeleyerek tokluk hissi verir. Sağlıklı zayıflamakta çok büyük etkisi vardır. 9. İçeriğindeki A vitamini sayesinde kalp, akciğer ve böbrek fonksiyonlarının düzeltilmesine yardımcı olur. 10. İçeriğindeki C vitamini vücut direncini güçlendirir. Daha sağlıklı bir vücuda sahip olmanıza yardımcı olur. 11. K vitamini rezervi sayesinde kanın pıhtılaşmasına yardımcı olur. Damar sağlığına katkı sağlamasıyla kalp damar sağlığını dengeler. 12. İçerisindeki folik asit sayesinde özellikle çocukların beyin ve zihin gelişimine katkı sağlar. 13. Cilde sağladığı gençleştirici etkisiyle daha sağlıklı ve güzel bir cilde sahip olmanızı sağlar. 14. Vücutta bulunan şişlik ve ödemlerin atılmasında etki sahibi olan maydanoz suyu tam anlamıyla bir sağlık deposudur. Vücutta oluşan iltihabın, şişliğin, karın şişliğinin ve ödemin atılmasında kullanılan en sağlıklı doğal yöntemdir. 15. Maydanoz suyu saçlara uygulandığında ise saçların ve saç köklerinin daha sağlıklı olmasını sağlar. 16. Zayıflatıcı etkiye sahip olan maydanoz suyu düzenli ve dikkatli tüketilmeli. Detoks özelliği olan maydanoz suyu kürleri hazırlanırkense maydanoz ve su miktarına dikkat edilmeli ve maydanoz kürü en fazla 10 gün ard arda uygulanmalı. Peki bu kadar faydası olan maydanoz suyunu nasıl tüketmemiz gerekiyor? Maydanoz suyunun belirli bir tüketilme saati yoktur. Aç karna tüketilmesi durumunda tokluk hissi vermesi ve mide asidini düzenlemesi nedeniyle kilo vermeye etkisi bulunur. Fakat normal kilodaki ya da düşük kilodaki kişilerin yemekten sonra tüketmesi önerilmektedir. Maydanoz suyu ne kadar içilebilir? Her içecek ve yiyeceğin fazlası sağlığa zararlıdır. Maydanoz suyu da günde 2-3 bardaktan fazla tüketilmemeli.